Bütün baş, başımıza e, örülen çorapların hepsi Sokrat'ın başından, başının altından kalkıyor. Yani Sokrat insanın başına gelmiş en büyük beladır. Tamam mı? Yani biraz esprili olsun diye e, yani Sokrat'ın e, bilge taraflarını falan konuşabiliriz ayrıca da.
Yani Socrates insanlığın başına gelmiş en büyük beladır diyor Yusuf Kaplan.
En büyük beladır. Bak nedir? Bak neden biliyor musun?
Hocam şimdi bir sürü ağır tepkiler gelecek. Yani çok ciddi iddialar.
Gelsin gelsin. O zaman şöyle bir cümle kurayım. Bak dur. Bunu unutmam inşallah. Çünkü buradan gireceğim ben asıl şeye.
Tamam. Evet.
Şimdi bakın. Ee, Heidegger çağımızın en büyük düşünürü. Tamam mı? Hiç tartışmasız. En büyük düşünürü. Adamın kurduğu bir cümle. Bütün ezberlerimiz yerle bir ediyor. Bütün ezberlerimizi, bize anlatılan felsefe tarihi, düşünce tarihi hikayelerini, Batılıların anlattıkları düşünce tarihi hikayelerini dolayısıyla bu ülkede e, dinle dinle.
E ama o da bir batılı yani.
Hayır önemli değil, kendini eleştiriyor. İçinde yaşadığımız çağ eleştiriyor.
Tamam. Tamam.
Ben niye onlardan yola çıkıyorum? Başkaları adına konuşma haysiyetsizliği yapmamak için. Biz Müslüman adamız. Yani onlar oryantalizm yaptılar, ben de oksidentalizm yapacağım. Yok öyle bir şey. Oryantalizm ahlaksızlıktır. Tamam mı? Ya biz böyle bir şey yapamayız. Neyse o. Yani kendileri, kendileri nasıl görüyorsa öyle anlatıyorum ben. Kafamdan e, bir şey uydurmuyorum. Diyor ki bak çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki e, felsefe diyor Sokrat'la birlikte bitmiştir. Buradasın değil mi?
Buradayım ama felsefe Sokrat'la birlikte bitmiştir derken ve hoca hocalarım siz de buradasınız değil mi?
Bak bak bak. Felsefe diyor Sokrat'la birlikte bitmiştir diyor. Bak dinle dinle.
Felsefe diyor Sokrat'la bitmiştir diyor. Evet.
Bak yani bu çok önemli bir şey. Halbuki bize anlatılan hikaye ne?
Evet.
Sokrat, Eflatun, Aristo. Yani presokratiklere de gidiyorlar ama yeşillik olsun diye gidiyorlar.
Evet. Evet.
Gerçi son zamanlarda biraz keşfettiler. Bak bu çok önemli bir şey. Bize anlatılan e, Batı felsefe anlatısı, düşünce tarihi anlatısı tam anlamıyla bir ezber.
Evet.
Tamam mı? İşte katı olan buharlaşıyor falan esprisini boşuna söylemiyor adam. Yani orada arızi olanı, arızi olanı aklı mutlaklaştırdı adam. Dolayısıyla acayip bir şekilde aklın aşırılıkları araçlarla amaçları birbirine karıştırmalarına yol açtı adamların. Hakikat itirildi, Tanrı fikri itirildi, tabiatı delik deşik ettiler. Tamam, dolayısıyla hümanizmle başladılar. Hümanizmle başladılar. Dur göstereyim. Geldikleri yer burası. Yani izleyiciler de insan sonrası.
İnsan sonrası.
Post-human. Geldikleri yer burası.
Ben göstereyim.
Hümanizmle başladılar.
Hı hı.
Bu bunları kendileri yazıyor. Ve orada adam mesela e, acayip şeyler söylüyor vatandaş. Yani bütün hikayenin e, yani mesela bir
Geldikleri yer burası. İnsan sonrası.
insan sonrası.
Evet.
Ve orada e, mesela feminizmi e, bir e, feminist yazıyor bunu.
Hı hı.
Feminizmi yerden yere vuruyor.
Hı.
Yerden yere vuruyor. Tamam mı? İnsan türünün yok olması sürecinde çok ciddi bir katkısı var diyor. Tamam mı? Sekülerizmi, sekülerizmi insanın hakikati yitirme yolculuğunda e, kilometre taşı olarak görüyor. Tamam mı? Yani burada acayip bir şey bu. Bu yeni değil. Yani Batı, mesela biz laikliği falan konuşamıyoruz bu ülkede. Pranga bu. Yani hiçbir ülkede, yani ana vatanında Fransa'da e, bile böyle bir şey yok.
Hı hı. Evet.
Yani değiştirilmesi bile teklif edilemez diyoruz ya. Ne ya? Ne bu? Ne bu? Çok saçma bir şey. Yani acayip bir şekilde zihnimizi e, prangalarla teslim almış durumdalar bizi. Prangayı vurarak zihnimize teslim aldılar. Bu ülke sömürgeleştirilemedi ama kendi kendini sömürgeleştirdi. Dışarıdan ele geçiremediler, içeriden ele geçirdiler. Tamam mı?